Merhabalar, yeni bir video hoş geldiniz. Bu videomuzda Bitrix yirmi dördün yapay zeka yardımıyla bizlere sunduğu özelliklere yakından göz atacağız. Bitrix yirmi dörde abone olduğunuz takdirde Bitrix yirmi dördün yapay zeka aracı olan Copilot'a da abone olmuş olursunuz. Yani herhangi bir ödeme yapmadan Copilot'a da erişim sağlarsınız. Bu da oldukça önemli özelliklerden biri. Ek bir maliyet oluşmadan bir yapay zeka aracına da erişmiş oluyorsunuz. Peki bu yapay zeka aracı bizlere neler sunuyor? Dilerseniz bunlara adım adım göz atalım. İlk olarak ana sayfadayken, şöyle ana sayfadayken Copilot'a erişmek istiyorsanız sağ taraftaki bu Copilot simgesine tıklayabilirsiniz. Tıkladığınız anda sizleri Copilot sayfasına atacaktır. Burada daha önceki konuşmaları görebilirsiniz veya soru sor bölümü yardımıyla buradan artı bölümüyle de yapabilirsiniz. Yeni bir konuşmada başlatabilirsiniz. Hemen bir örnek üzerinden ilerleyelim. Örneğin bizler bir müşterimize mail atacağız ve bu maili nasıl oluşturacağımızı tam olarak kafamızda kestiremedik. İşte kurumsal firmalara yönelik Excel eğitimini tanıtan sade ve etkili bir mail oluşturmak istiyoruz. Bunu Copilot'la rahatlıkla yapabiliriz. Rol seçim bölümü burası oldukça kıymetli. Copilot'ı dilediğiniz herhangi bir alanda özelleştirebiliyorsunuz ve bu alanda daha etkili cevaplar vermesini sağlayabiliyorsunuz. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Önerilen kısmında daha net şekilde anlatırım. Örneğin sosyal medya pazarlama müdürünü seçerseniz sizlere sosyal medya ile alakalı daha doğru ve net çıktılar verecektir. Veya S E O metin yazarlığı bölümünü seçerseniz de eğer bir blogunuz varsa bu bloğa S E O uyumlu şekilde metinler yazabilir. Alt tarafa doğru çeşitli uzmanlar olduğunu görebiliyorsunuz veya sizler yeni rollerde oluşturabiliyorsunuz. Rol kitaplığından gelip ekle dedikten sonra Copilot'a yeni bir rol de oluşturabiliyorsunuz. Bu da işinizle alakalı olabilir. Ben şimdi burada geliyorum. Genel Copilot rolünü seçiyorum ve alt taraftan yine burada çeşitli seçenekler sundu. Bunlardan birini de seçebilirsiniz. Geliyorum buraya, diyorum ki kurumsal firmalara yönelik Excel eğitimini tanıtan sade virgül etkili ve harekete geçirici bir e-posta hazırla. Enter'a basıyorum. Şimdi benim için Copilot anında bir mail oluşturacak.
Şöyle görebilirsiniz. Konu başlığı ekibimizin verimliliğini artıracak Excel eğitimi. E-posta metni: merhaba sayın yetkili, ekibinizin iş süreçlerini daha hızlı, verimli ve hatasız bir şekilde yönetmesini ister misiniz? E, şirket adını buraya yazacağız. Kurumsal firmalara özel hazırladığımız Excel eğitimiyle çalışanlarınızın Excel becerilerini ileri seviyeye taşıyoruz. Bu eğitim sayesinde verileri daha hızlı analiz edebilir gibi gibi burada oldukça detaylı ve güzel bir mail yazdığını görebilirsiniz. Hocam ben bunu zaten halihazırda diğer yapay zeka araçlarıyla da yapabiliyorum. Elbette, ancak burada tekrar söylüyorum, Copilot'a herhangi bir ekstra ödeme yapmadan bu şekilde ücretsiz bir biçimde erişebilirsiniz. Şimdi gelelim diğer özel özelliklere. Bunlardan ilki, örneğin mailler üzerinden sizler yeni görevler oluşturabilirsiniz. Eğer Bitrix yirmi dördü bir e-postaya bağladıysanız bu e-postadan gelen, örneğin şöyle, ben daha önceden burada bir ajans desteği üzerine mail atmıştım. Merhaba, ben Ahmet Keskin. Şirketimiz X Y Z Ajansı olarak sosyal medya reklamları için destek arıyoruz. Lütfen dönüş yapın dedi. Burada görev oluşturun kısmına geldim. Görev oluşturun kısmına bastıktan sonra burada Copilot yardımıyla detaylı görevler oluşturabiliyorum bu mailler üzerinden. Yani ne yapabiliyoruz? Burada e-posta ile görev oluşturma bölümünü Copilot yardımıyla entegreli şekilde kullanabiliyoruz. Bunu sizlere görevler ve projeler kısmında daha detaylı şekilde göstereceğim. Yani kesinlikle e-postalar üzerinden oluşturmalısınız değil. Direkt görevler ve projeler bölümünde de yine Copilot'ı kullanarak görevler oluşturabiliyorsunuz. Görevler ve projeler kısmına geldim. Oluştur bölümüne bastım. Bastıktan sonra bu araç benim için yeterli değil. Ayrıntılı form bölümüne basıyorum. Bastım, hemen buraya görevin adını gireceğim. Örneğin görevimiz ne olsun? Buraya geldim. Lansman tanıtım kampanyası diyelim. Aşağıya geldim. Buradan Copilot'a basıyorum. Copilot'a bastıktan sonra genel Copilot rolündeyken buraya yeni ürün lansmanı için tanıtım kampanyası alt metni oluştur. Ürünümüz yapay zeka ile Bitrix yirmi dört eğitimi. Enter'a basıyorum. Şimdi benim için burada alt metini oluşturuyor. Bitrix yirmi dördü daha verimli kullanmanın sırrını keşfedin. Yapay zeka destekli eğitimimizle iş süreçlerinizi hızlandırın. Ekip işbirliğini güçlendirin. Platformun tüm potansiyelini açığa çıkarın. Şimdi öğrenmeye başlayın. Geleceğin iş dünyasını bir adım önde olun. Diyorum ki bu şirket içi görev alt metni olacak. Çünkü biraz daha böyle tanıtım tarzında bir Metin yazdı. Bu şekilde metni örneğin oluşturdu diyelim. Ben buradan gelip talebi düzenle bölümü yardımıyla yine burayı düzenleyebilirim. Veya üzerine tıklayıp buradaki baştaki sondaki çift tırnağı da silebilirim. Şu şekilde metni buraya eklemiş olduk. Bu metni dilediğiniz gibi Copilot'ta özelleştirebilirsiniz. Ayrıca burada bir de gelip Copilot yardımıyla kontrol listesi oluşturabilirsiniz. Kontrol listesini hemen oluşturuyor. Şöyle geldik. Kontrol listemizde ne varmış? Bitrix yirmi dördün daha verimli kullanımı için şirket içi keşif çalışmaları yapın. Daha sonra yapay zeka destekli eğitim programını organize edin. Akabinde ekip arkadaşlarının iş süreçlerini hızlandırmasına yönelik eğitimler düzenleyin. Diyorum ki tamam, bu çok güzel oldu. Ancak ben burada bu görevleri bir de tarih bazlı düzenlemek istiyorum. Bunu şöyle seçtim. Seçtikten sonra buradan Copilot'a tekrardan bastım. Bu şekilde düzenleyebilirim. Şimdi diyorum ki bu adımları başına numara gelecek şekilde ekle. Düzenle diyelim veya. Ayrıca bu adımlar için tarih tanımlaması gerçekleştir. Göreve yirmi Haziran'da başlayacağız ve on Temmuz'da on Temmuz'da bitmiş olmasını istiyoruz dedim. İşlemlerin uzunluğuna göre başlarındaki tarihleri ayarla diyelim. Enter'a bastım. Bakalım bu işlemi yapabilecek mi? Evet, oluşturdu. Gördüğünüz gibi bir yirmi Haziran Bitrix yirmi dördün daha verimli kullanımı için şirket içi keşif çalışmaları yapın. Örneğin üç Temmuz'da platformun tüm potansiyelini açığa çıkarmak için rehberlik sağlayın gibi gibi burada bu işlemleri gerçekleştirdi. Şimdi herhangi bir yere tıkladığımda bu işlemi uygulamadığını görebilirsiniz. Tekrardan Copilot'a bastım. Şimdi kısaca şunu yapıyorum. Diyorum ki başlarına numara ekle. Düzenleyeceğim bölümü seçtim. Başlarına numara ekle dedim. Şimdi seçili metin ile değiştir dediğim takdirde bu düzenlemeyi yaptığını görebilirsiniz. Yani herhangi bir bölümü düzenleyecekseniz bu şekilde seçtikten sonra Copilot'a bastınız, işlemi yaptınız ve seçime düzenle bölümüne bastınız. İşlemi bu şekilde yapıyorsunuz. Aşağıdan görev ekle diyerek ve bir son tarih girerek de bu görevi rahatlıkla ekleyebilirsiniz. Şöyle yirmi olarak ayarladım.
Pardon, on Temmuz demiştik. on Temmuz olarak ayarladım. Kaydet bölümüne bastım ve görev eklenmiş oldu. Yapay zeka yardımıyla görevleri de bu şekilde oluşturduk. Şimdi gelelim siteler ve mağazalar bölümüne. Yine yapay zeka yardımıyla ekstra hiçbir şey yapmadan rahatlıkla siteler oluşturabilirsiniz. Bunun için oluştur bölümüne bastım. Bastıktan sonra Create Now bölümüne bastım ve Copilot web tasarımcısı benim için açıldı. Burada geliyorum, diyorum ki örneğin ben burada Bitrix yirmi dördün yapay zeka özelliklerini anlattığım bir eğitim programı oluşturacağım. Bu eğitim programının lansmanını, lansmanını yapacağım web siteyi benim için oluştur diyelim. Bakalım benim için bu web siteyi oluşturabilecek mi? Videoyu burada hızlandırıyorum. Şöyle hızlıca bir web site oluşturduğunu görebilirsiniz. Burada tabi dilediğimiz bölümleri düzenleyebiliriz. Yukarıdan siteyi aç bölümüne basarak da siteyi dilediğimiz şekilde açabiliriz. Herhangi bir işlem yapmadık. Bitrix yirmi dört bizim için hızlıca bu şekilde web siteyi oluşturdu. Tekrardan ana sayfaya geliyorum. Bunun da yine Copilot ile oluşturulduğunu görmüş olduk. Şimdi gelelim benim Bitrix yirmi dört içerisinde Copilot'ı en çok kullandığım ve hoşuma giden kısma. Bu kısım oldukça önemli. İşbirliği kısmına geldik. Mesajlaşma bölümüne bastık. Örneğin şirket içi veya farklı bir şirkette toplantı yapıyoruz Bitrix yirmi dört içerisinde. Bu toplantı içerisinde yapay zekayı çalıştırabiliyoruz. Şöyle geldik, görüntülü aramayı başlattık. Başlattıktan sonra alt taraftan gelip Copilot takip mesajı bölümünü aktifleştirirseniz bu toplantı içerisinde kim ne söyledi, hangi kararlar alındı, hangi konular tekrar tekrar gündeme geldi, hepsi birkaç saniye içerisinde görüşme bittikten sonra sizlere sunulacaktır. Yani görüşme içerisinde bir asistan varmış gibi düşünebilirsiniz. Ancak bu asistan hiçbir noktayı kaçırmıyor. Yine bu görüşme içerisinde hangi görevler çıktı, kim sorumlu, teslim tarihi ne olmalı gibi sizlere önerilerde de bulunabiliyor. Aynı zamanda tüm görüşmenin konuşma dökümünü de sizlere sunabiliyor. Oldukça işlevsel ve benim de sizlere kullanmanızı kesinlikle önerebileceğim bölümlerden biri.
Bitrix yirmi dördün görüşmeler kısmında kullanabileceğiniz Copilot özelliği. Bu videomuzda sizlerle birlikte Bitrix yirmi dört içerisindeki yapay zeka araçlarına göz atmış olduk. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.